Herkese merhaba. Bugünkü eğitimimizde yapay zekanın farklı büyülü dünyasına girerek sinematik, foto gerçekçi görüntülerle büyüleyici bir hikaye oluşturmaya davet ediyorum. Bugün antik bir çölün derinliklerinde kaybolmuş bir efsanevi yolculuk yapacağız. Hikayemizin kahramanı kararlı bir arkeolog. Kayıp Emberstone şehrini ve onun gizemli gücünü bulmak için bütün engelleri aşmaya kararlı. Bu karakteri nasıl etkileyici ve tutarlı hale getiririz? Sahneleri nasıl dinamik kılar, bir film storyboard'u gibi akıcı bir hikaye oluştururuz? Hepsini adım adım incelemeye çalışacağız. Eğitimin sonunda elimizde adeta bir Hollywood sahnesi gibi etkileyici görüntüler de olmuş olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Karakterlerin fotoğraflarını bir araya getirip yepyeni sahneler yaratmayı da öğreneceğiz. Farklı kişilerin fotoğraflarını aynı sahnede buluşturmak bize neler sunar? Bu özellik nasıl maksimum verim alır, onları göreceğiz. Tüm bu yaratıcı tekniklerle adım adım dersimize başlayalım. Yaratmayı amaçladığımız bu hikayeyi Gemini Flash 2.0'ın gelişmiş özelliklerini kullanarak oluşturacağız. Yani Gemini'yi kullanacağız. Sinematik, foto gerçekçi görsellerle hikaye anlatımı yapmak artık hem kolay hem heyecan verici ve şu anda Gemini'nin bu özelliği ücretsiz. Eğer daha önce deneyimlemediyseniz Google AI Studio'ya ai.google.com'dan ulaşabiliyoruz. Buraya girdikten sonra videoda göreceğiniz tüm özellikleri ücretsiz olarak kullanabiliyoruz. Başlangıç olarak şu temel adımları takip edelim. İlk olarak Gemini Flash 2.0 modelini kullanmak için bu seçimi yapmalıyız. Sağ menüde yer alan model sekmesine tıklıyoruz. Açılan listeden Gemini 2.0 Flash Image Generation Experimental modelini seçiyoruz. Bu model sinematik görseller üretmek ve hikaye anlatımını görselleştirmek için ideal. Çıktı formatını ayarlamak için görsel ve açıklamaları bir arada sunabilmek için formatı da doğru yapmamız gerekiyor. Onun için de hemen altında menüde Output Format bölümüne girip Image and Text seçeneğini işaretliyoruz. Bu format oluşturduğumuz görsellerin yanında hikaye ve metni ekleyerek de etkili sunum yapmamızı sağlıyor. Tokenlardan da bahsedelim. Yine Google Studio'nun görsel üretimi yaparken kullandığı token sayısı var. Menünün alt kısmında kullanılabilir token miktarını görüyoruz. Başlangıç için mevcut token sayısı genellikle yeterli. Ancak daha uzun ve detaylı üretim yapacaksanız kalan miktarları düzenli olarak kontrol etmeniz faydalı olacaktır. Token kullanımı ve detaylı bilgi için de daha önceki videolarıma bakabilirsiniz.
Hikayemizin bölümlerini kısaca anlatmam da gerekirse, bölüm 1'de çöldeki macera storyboard'unu hazırlayacağız. Bölüm 2'de maceranın başlangıcı nasıl olmuş onu anlatacağız. Bölüm 3'te karakterlerin yakın çekimleri, 4. bölümde çöldeki B-roll çekimlerini yapacağız. Bu da ilginç olacak. 5'te hikayenin doruk noktasına çıkıp sonda yakın çekimlerle hikayemizi sonlandıracağız ve sonra diğer bölüme geçeceğiz. Yapacağımızı çok net bir şekilde anlatmam gerekirse, öncelikle bir hikaye düşüneceğiz ve onu ChatGPT'ye yazdıracağız. İstediğimiz 10 tane foto gerçekçi fotoğrafı hikayeler halinde bize çıkartması. O yüzden şimdi detaylara geçelim. Şimdi şöyle düşünelim. Aklımızda çölde, antik bir çölde inanılmaz bir macera var. Bir arkeolog düşündük ve bu bir şehrin içine giriyor. Şehrin içinde de muazzam bir güce sahip bir eser var. Bu macerayı görselleştirmek için elimizde sadece bu kadar bir fikir olsun. Hayal ettiğimiz sahneyi daha detaylı oluşturabilmek için ChatGPT'den yararlanabiliyoruz. Yani aklımızdaki hikayeyi tasarlayıp daha sonra detaylarını düşünmeye gerek yok. Sadece başlangıç için bu hikayeyi düşünmemiz yeterli. Örneğin fantastik bir Mars macerası, bir koloni kurma hikayesi ya da antik bir çölde keşif yolculuğu. Hiç fark etmez. Bu kadarını yazıp ChatGPT'ye iletiyoruz ve bu macera için ayrıntıları anlatmasını istiyoruz. Bu hikayeyi kısaca oluşturduktan sonra ChatGPT'den esas isteyeceğimiz prompt şöyle. Ana temayı işleyen 10 adet detaylı, sinematik, foto gerçekçi, yüksek kalitede fotoğraf üretmesini talep edeceğiz. Ve ayrıca her fotoğrafın altında hikayeyi kısaca anlatan açıklamalar bulunmalı. Böylece görsel ve hikayeyi birleştirmiş oluyoruz. Kısaca promptu ChatGPT'nin yardımıyla yazmamız yeterli oluyor. Fazla zaman harcayıp uğraşmamıza gerek yok. Prompt için dikkat etmemiz gereken önemli konular işte şöyle. 10 adet foto gerçekçi, sinematik, yüksek kalitede hikaye için fotoğraflar. Ve sonunda promptumuzu İngilizce'ye de çevirirsek çok daha etkili çalışmasını sağlayabiliriz. Sonuç olarak ChatGPT'den aldığımız bu detaylı promptu İngilizce olması daha önemli. Google Gemini'ye yazdığımızda hikayenin kritik anlarını yansıtan 10 tane sinematik görsel oluşturmuş oldu. İlk görsele bakarsak hikayenin açılış sahnesini gösteriyor ve atmosferi belirliyor. Mesela geniş bir çöl manzarası var. Kumlar uçuşuyor. Arka planda devasa da kayalıklar gözüküyor. Bu sahne izleyiciyi içine çekiyor.
Daha sonraki görsellerde arkeoloğun harabelerde bulunduğu an ve tarihi eserleri keşfettiği sahneler var. Her görselin altında hikayenin önemini anlatan kısaca detaylar var. Bunlar da görselle bağlantı kurmuş oluyor. Bu tür sinematik görselleri oluşturmak işte çok kolay. Tek yapmamız gereken ChatGPT'den dediğim gibi bir prompt alıp Gemini'ye yerleştirmek. Ve sonrasında hikayemizin görsellerinin canlandığını görüyoruz. Şimdi gördüğümüz üzere bu çöl macerası şekillenmeye başladı. Ama bu arkeolog buraya nasıl geldiğini merak edersek biraz geriye gidip arkeoloğun yolculuğunun başlangıcını ekleyelim. Böylece hikayemizi daha çarpıcı ve etkili bir hale getirmeye çalışalım. Bu arkeolog çöle nasıl geldi? Ona nasıl bir arka plan kattı? Şimdi şöyle bir promptla başlayalım. Bunun için yine ChatGPT'den yardım alalım ki arkeoloğun nasıl çöle geldiğini görelim. Bana 3 adet hikayenin başlangıcını anlatan görseller hazırlar mısın gibi bir cümle yazıp bunu İngilizce çevirip tekrar Gemini'ye aktarıyoruz. Yani aynı pencere içerisinde 10 adet ürettiğimiz hikaye fotoğrafının başlangıcını 3 adet yeni fotoğrafla istiyoruz. Promptumuz şu şekilde. Siz de dediğim gibi ChatGPT'den yardım alarak bu hikayeyi devam ettirip İngilizceye çevirip Gemini'ye aktarabilirsiniz. Add additional images and generate beginning images. 3. How this character came to this by a crane place or feel free to make it very interesting.
Desert.
Burada şöyle dedim. Bana hikayenin başlangıcını anlatan 3 tane fotoğraf gönder. Aslında burada şöyle demek istedim. İstersen kendini rahat hisset, bana 3 tane başlangıç fotoğrafı sun ya da benim fikrim bir kaza, uçak kazası olabilir. İşte görüntüler oluştu, 3 sahneyi hazırladı. Bu 3 tane fotoğraf hikayeyi daha etkili bir şekilde görmemizi sağladı. Uçağın arkeoloğu çöle bırakması, yakından çöle paralel uçuşu, arkeoloğun güneşin büyük bir sarı patlamasıyla uçak kazasını gösterdi. Gemini ek olarak bize hikayenin devamını da tekrar sunmuş. Uçak kazasının ardından arkeolog harabelerin etrafında yavaş yavaş ortaya çıkıyor, gerilimi arttırıyor. Şimdi bu gizemli hikayeyi daha etkileyici yapabilmek için arkeoloğu daha yakından tanımak istiyor muyuz? Evet, işte bu hikayeyi biraz daha gerçekçi, biraz daha detaylı, insan ruhuna daha uygun olarak getirmek için arkeoloğun yüzüne ve ekipmanlarına zoom yapalım. Kim olduğunu gerçekten hissetmeye çalışalım.
Bu şekilde hikayenin karakteri kimlik kazanmış ve kamera açılarıyla duygular daha etkili hale gelmiş olacak. Karakterimize daha yakından bakmak için onun yüzünü ve neler giydiğini detaylıca görelim. İşte promptumuz şöyle. Yine ChatGPT'den yardım alıyoruz. Artık bunu da söylemek istemiyorum. Generate a close shot of the character's face, focusing on its details and include a clear view of what he is wearing. Yani burada şunu dedim. Karakterin yüzüne yakın çekim yap ve detaylı olarak kıyafetlerini gör. Bu şekilde karakterin ruhunu ve çölde yılların izini, kararlılığını görmüş oluyoruz. Kıyafetlerini de detaylı inceleme şansımız oluyor. Görseller detaylı ve gerçekçi. Şimdi biraz geriye çekilip tam halini görelim. Bunun için de şöyle bir prompt yazıyorum. Generate a close shot of full body of the same character. Bütün halinde görmek istediğim için tam vücut halinde aynı karakterin yakın çekim fotoğrafını istedim. Ve gelen görsel arkeoloğun daha detaylı halde görmemizi sağlamış oldu. Yıpranmış deri, tozlu kumaş ve kıyafetlerini de incelemiş olduk. Hepsi onun yolculuğunu güzel ve detaylı bir şekilde anlatmış oldu. Şimdi bu karakteri iyice tanıdık. Yüzünü, duruşunu, her şeyiyle gördük. Ama çölde bu dünya sadece ondan ibaret değil. Hadi biraz da B-roll ekleyelim ve bu antik atmosferi tam anlamıyla hissetmeye çalışalım. Peki B-roll nedir? Çok kısaca ona da bakalım. B-roll bir ana sahneyi destekleyici, yardımcı görüntüler anlamına geliyor. Genellikle ana karakterin dışındaki görüntüler. Mesela bir karakterin yüzüne yakın çekim yapıyorsak B-roll olarak çölün geniş manzarasını, kumların rüzgarla savuşturulmasını veya eski harabelerin yıkık duvarlarını görebiliriz. B-roll izleyiciye ortamı, duyguyu, atmosferi daha iyi hissetmesine yardımcı oluyor. Aynı zamanda B-roll yalnızca sahnenin alıntısını güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda izleyicinin dikkatini canlı tutuyor. Görsel çeşitlilik sağlayıp hikayenin derinleşmesini, deneyimini sağlar. Yani bu tür görüntüler bir yerin ve bir durumun ruhunu daha iyi anlamamızı sağlıyor. O halde hikayemize derinlik katmak için B-roll'a ihtiyacımız var. İşte promptumuz şöyle. Generate 5 cinematic photorealistic B-roll images. Yani 5 tane B-roll image yapar mısın, üretir misin diyoruz. Bu çekimler hikayeye daha etkili ve hayat verici bir anlam sunuyor. İşte çöldeki sonsuzluk hissi, geçmişin gizemi, o dokunma anı ve bildiğiniz o hisler. İsterseniz diğer ikisini de deneyin. Mesela ısı dalgaları ya da harabedeki ışık süzmesi. İşte bizim yazdığımız promptla birlikte hikayeye daha derinlik katmış oldu. Emberstone'daki o şehir kısmi olarak çökmüş ve bir yapının içinde dramatik bir görüntüyü tasvir etmiş. İşte Tavanın bir deliğinden giren bir ışık hüzmesi var vesaire vesaire. İşte B-roll'lar çölü adeta konuşturuyor. Hikayenin sonuna yaklaşıyorsak arkeologumuzun Emiston'un kalbine geldi. İşte o anları da görelim. Burada hikayeyi sonlandırmak için öncelikle karakteri yakından bir yüz çekimini alıyoruz ve sonrasında belki de bulduğu o sihirli eserle hikayeyi sonlandırsın. Bunun için de ben bir harita düşündüm. Yani biz başlangıçta ana karakterimizi, yerimizi düşündük ve tamamen her şeyi ChatGPT'ye bıraktık ve sonunda da kendimize ait bir dokunuş yaptık. Şu anda yakın çekim prompt için şöyle bir şey yazıyorum. A close-up shot of the character face, keeping the details consistent with the previous image. Yani karakterin bütün detaylarını sabit tutarak yüzünün yakın plandan çekimini yap ve böylece detayları görüyoruz. Karakterimiz sabit mi onu görüyoruz ve son olarak son dokunuşu da the same character holding a map finallemek için böyle prompt yazıyorum. Haritasını elinde tutarken hayal ediyoruz. Belki de son bir kontrol yapıyor ya da zafer anı. İşte bu sahneyle eser son buluyor ve dünyası değişiyor. Belki de bulduğu bu eserle başka maceralara atılacak. Şimdi hemen Gemini'nin farklı bir özelliğine geçelim. Bu özellik için iki genç kızın fotoğraflarıyla çalışacağız. Siz de kendi fotoğraflarınızla ya da arkadaşlarınızın fotoğraflarıyla denemeler yapabilirsiniz. Öncelikle bu iki fotoğrafı Gemini'ye yüklüyorum. Ardından kısa ve basit promptumu yazıyorum. These women are sitting on the bench. Bir yerde oturuyorlar diyorum. Gemini kısa bir süre içerisinde foto gerçekçiliği koruyarak ve karakter tutarlılığını sağlayarak bu iki kızı bankta otururken gösteren bir görsel oluşturuyor. Dikkat çeken nokta şu ki orijinal fotoğrafta gülümsemeyen sol taraftaki kız üretilen görselde gülümsüyor. Ayrıca kıyafetler de aynı kalıyor. Bu da karakter bütünlüğünü korumuş oluyor. Daha detaylı incelediğimizde görsellerin hem gerçekçi hem de tutarlı olduğunu görebiliriz. Bu özellik fotoğraf bazlı içerik üretiminde oldukça etkili sonuçlar veriyor. Şimdi yeni bir deneme daha yapalım. Bu kez elimizde iki kişinin farklı pozlarda çekilmiş fotoğrafı var. Öncelikle bu fotoğrafları tekrar Gemini'ye yüklüyoruz ve ardından şu promptu sunuyorum. Yine çok basit. These women are eating in the restaurant. Bu kızlar restoranda yemek yiyorlar. Gemini bu kısa promptu kullanarak fotoğraftaki kişileri restoranda yemek yerken görselleri oluşturdu. Görsel oluşturdu daha doğrusu. Şimdi dikkat çekici detaylar, karakterler orijinal fotoğraftaki gibi kıyafetleri de yer alıyor. Yani kıyafet bütünlüğü korunmuş. Arka planda restoran havasını yaratan öğeler var. Böylece ortam gerçekçiliği istediğimiz promptta sağlanmış. Sağdaki kızın oldukça acıkmış gibi iki çatalı birden yemek yediği görülüyor. Bu da bize bir şey katıyor, espri katıyor aslında. Görüntüler hem yüksek kalitede hem de foto gerçekçi. Üstelik karakterin yüz ifade ve pozları da oldukça tutarlı.
Bu örnek Gemini'nin fotoğrafı işleme konusunda ne kadar başarılı olduğunu hem de detayları da mükemmel olarak koruyabildiğini göstermiş oldu. Evet, videonun sonlarına doğru gelirken şimdi Gemini'yi biraz daha zorlayalım ve yeni bir özelliği keşfedelim. Bu kez elimde birbirinden bağımsız birkaç görsel var. Bir model fotoğrafı, bir çanta görseli, bir park fotoğrafı, bir çift pembe ayakkabı. Hadi bu görselleri basit ve kısa promptlarla birleştirmeye deneyelim. Bakalım Gemini nasıl sonuç çıkaracak. İlk adımda model ve çantayı birleştirelim. Öncelikle modelin ve çantanın fotoğrafını Gemini'ye yüklüyorum. Ardından şu çok kısa prompt veriyorum. Kadın bu çantayı tutuyor. Sonuç olarak Gemini kısa süre içerisinde modelin farklı bir görseldeki çantayı elinde tuttuğu fotoğrafı oluşturuyor. Çanta ve modelin gerçekçiliği oldukça yüksek. Ayrıca kıyafet ve karakter bütünlüğünü de korumuş. İkinci adım park ortamını eklemek. Daha sonra park fotoğrafını da Gemini'ye yüklüyorum. Bu kez promptum şöyle. Bu kadın bu çantayı ile parkta poz veriyor. Görüyorsunuz çok kısa ve Türkçe promptlar bu sefer. Çünkü detaylı olmayan promptları Türkçe yazarak Gemini'nin anlamasını sağlayabiliyoruz. Sonuç olarak Gemini hem modeli hem çantayı bir araya getirip arka plan olarak da parkı kullanıyor. Modelin elindeki çanta hala aynı. Üstelik park arka planı oldukça doğal ve gerçekçi gözüküyor. Ortamın ışığı ve modeli de pozlamayla tutarlı. Üçüncü adımda ayakkabıları ekleyeceğim. Pembe ayakkabıların görselini yüklüyorum. Bu sefer model ayakkabıları giyiyor diyorum. Böylece Gemini hem çantayı hem de ayakkabıları birleştirip modelin parkta poz verdiği görsel oluşturuyor. Model hem çantayı tutuyor hem de pembe ayakkabı giyiyor. Ortam yine park, tüm detaylar birbiriyle uyumlu. Hem modelin hem de aksesuarların bütünlüğü korunmuş, fotoğrafın genel kalitesi ve gerçekçiliği oldukça başarılı. Bu özelliği sonuçlamak istersek, bu örnekte Gemini'nin farklı görselleri bir araya getirerek gerçekçi ve tutarlı kombinasyonlar oluşturma yeteneğini görmüş olduk. Karakter ve nesne tutarlılığı olarak model, kıyafet ve aksesuarlarıyla doğal bir bütünlük sağlıyor. Yüksek kalitede foto gerçekçilik, bu da sonuç olarak görseli kaliteli ve sahici görmemizi sağlıyor. Esnek olarak da farklı görselleri yaratıcı bir şekilde birleştirip yeni kombinasyonlar elde etmek mümkün. Bu özellik sayesinde görseller kolayca bütünleşerek hem yaratıcı hem de kaliteli içerikler oluşturabiliriz. Şimdi gelelim bu özellikleri hangi çeşitli alanlarda kullanabiliriz? Örneğin model ve ürün çekimlerinde farklı model ve ürün fotoğraflarını birleştirerek çeşitli kombinasyonlar oluşturabiliriz. Bu zaman ve maliyet tasarrufu sağlayabilir. Çünkü fiziksel çekimlere gerek kalmıyor.
E-ticaret ürünleri sunabiliriz. Bu ürünleri farklı kombinasyonlarla sterilize edilmiş görselleri sergileyebiliriz. Gerçek çekimler yapmadan dijital olarak kombinasyonlar oluşturmak artık mümkün. Reklam ve sosyal medya içeriklerinde de kullanabiliriz. Hedeflenmiş reklamlar için çeşitli sahneleri çok basitçe oluşturabiliriz. Bu farklı yaşam tarzlarına hitap eden içeriklerde hızlıca üretilmeyi sağlar. Dijital pazarlama web tasarımlarında, web sitelerinde ve dijital platformlarda karakter ve ürün görsellerini oluşturabiliriz. Bu sayede içerikler daha çekici, özgün olur. Eğitim materyallerinde de farklı senaryolar ve karakterlerle görseller oluştururuz. Böylece ders ve sunumlar daha etkili ve çekici olur. Son olarak oyun dünyasında da karakter ve çevre görselleri oluşturabiliriz. Bu da oyun tasarımlarında, sanal dünyada da bazı projeler geliştirmemizi sağlayabilir kolay bir şekilde. Evet arkadaşlar, çöldeki Emberstone yolculuğundan sinematik hikayeler yaratmaya kadar çok heyecanlı serüvene çıktık. Gemini Flash 2.0 ile karakterimizi tutarlı hale getirdik. Arkeoloğumuzun her detayını yakından keşfettik ve hatta farklı nesneleri bir araya getirerek inanılmaz içerikler ürettik. Tüm bunları da yüksek kaliteli, foto gerçekçi görsellerle yaptık. Artık Gemini buna izin veriyor. E-ticaretten reklamlara, oyun dünyasından model çekimlerine kadar bu teknikleri nasıl kullanacağımızı incelemiş olduk. Kısacası hayal gücümüzü zorladık ve ortaya güzel sahneler çıktı. Güzel üretimler yaptık. Şimdi sıra sizde. Bu teknikleri deneyin, kendi hikayenizi yaratın ve yaratıcılığınızı konuşturun. Ve bu yolculuktan keyif aldıysanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hayal kurmayı sakın bırakmayın. Selamlar, sevgiler.